Kimsiniz lan siz? Nereye getirdiniz beni? Erkekliğe sığar mı lan bu yaptınız? Ha? Konuşsanıza! Sen delirdin mi be adam? Dağ başım burası. Ha? Bu yaptığın suç olduğunun farkında değil misin? Daha da çirkinleşmeden çöz beni hadi.
Bu ne? Bunlar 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 ne? Hı? Bu ne? Bu ne bu? Bu ihanetin resimleri. Alçaklığın delilleri. Evet. Bu benim yaptığım suç. Evet. Ama sen masum prens ha? Masum prens ha? Ulan kimin kabahati daha büyük ha? Kimin günahı daha büyük ha? Söyle bana!
Haklısın. Benim günahım büyük. İhanet ettim sana. Ama kendime engel olamadım.
Çünkü ne lan? Çünkü ne lan? Çünkü ne lan?
Çünkü sevdim Bahar'ı. Evet. Hem de çok sevdim.
Bahar dediğin benim karımdır. Senin de yengendir. Olmaz böyle bir şey. Olamaz! Sana güvenmiştim. Oğlum gibi sevmiştim. Sinan mert, delikanlı çocuk demiştim. Bana ihanet etmez demiştim. Bahar'ı sevse bile bana bunu yapmaz demiştim.
Salak yerine koydun beni. Sen namerdin. Yediğin kaba kalleş. Belanı versin, belanı. Geldiği güne lanet olsun. Yuvamı yıktın. Bahar'ın aklını çaldın. Neden yaptın bunu ya? Neden yaptın bunu ya? Ha? Neden?
Şahin Bey, iyi misiniz?
Tamam bırak.
La sakin ol Melahat. Niyazi nasıl olsa getirecek Buke'yi.
Buke'nin burada rahat edeceğini düşünmüştüm ama bu eve girdiğinden beri hiç rahat edemedim. Biliyordum böyle olacağını. Biliyordum sizin rahat vermeyeceğinizi. Koruyamadım kızı.
Bizim ne suçumuz var anne? Kız kendi çekti gitti. Biz miyiz sorumlusu?
Belli ettiniz istemediğinizi. Kapı arkalarında oyunlar ettiniz. Gözünün önünde Filiz'e gelin muamelesi yaptınız. Gitmeyip de ne yapsın?
Benim için kolay mı? Nasıl bağrıma basayım gelinim diye. Evladımı kaybettim onun yüzünden. Benim acımı gören yok. Varsa yoksa Buke. Suçum neydi bilemedim. Ne ettim de bunlar geldi başıma.
O acı çekmedi mi sanıyorsun? Bütün söylediklerinizi hep yuttu. Bir kere bile size terbiyesizlik etmedi. Gene de yaranamadı.
Hadi yeter Melahat, uzatmayın artık da. Niyazi, Buke nerede evladım?
Anlatamam derdimi da denizin dalgasına. Anlatamam derdimi da denizin dalgasına. Alıp götürdü yarı da bakmadı arkasına. Alıp götürdü yarı, bakmadı arkasına. Gözlerimdeki yaşı da mendil kurutamadı. Bu nasıl sevdaydı, yürek unutamadı. Gözlerimdeki yaşı da mendil kurutamadı. Bu nasıl sevdaydı, yürek unutamadı. Duman dağdan yukarıda yarinimi arıyor. Duman dağdan yukarıda yarinimi arıyor. Ben yarı saramadım da duman dağı sarıyor. Ben yarı saramadım, duman dağı sarıyor. Gözlerimdeki yaşı da mendil kurutamadı. Bu nasıl sevdaydı, yürek unutamadı.
Garip kuşum benim.
Ne oldu Melahat?
Niyazi. Üzgün, masum, öylece oturuyor.
Ah evladım. Zindan oldu dünyası.
Onları böyle görmeye dayanamıyorum Enver'ciğim. Ne olacak bu çocukların hali? Niyazi perişan. Sinan desen ayrı bir dert.
Biri evlenmek istemez. Öbürü ayrılmak istemez. İkisi de zor günlerden geçiyor.
Evlat dedim, ciğerparesi. Onların derdi bizim de içimizi yakıyor. Ne tadımız kaldı ne de huzurumuz.
Bu dünyanın derdi de çoktur Melahat. Lütfu da. Acısı da bizim için, tatlısı da. Derde düşen dermanı yok sanır. Halbuki zamanla bütün yaralar iyi olur. Biz de sabredeceğiz Melahat. Atlatacağız bu günleri. Hepsi geçecek.